akıllı, günahlarını tövbe ile örtendir. Ahmet Fahri Efendi, Celveti Şeyhlerindendir. Tekirdağ'da Şarköy'de doğdu. Keşan'da Süleyman Zati Efendi'nin oğlu Hüseyin Şahin Efendi'ye intisap etti ve sülukunu tamamlayarak hilafet aldı. Sonra İstanbul'a gelerek Kasımpaşa'da Ali Efendi dergahında talebe yetiştirdi. 1214 miladi 1799'da vefat etti. Sohbetlerinde buyurdu ki, Yakin ibadet, iyilik-efendilik, şükür-ziyadelik, fikir-ibadet, aza-kanaat-zühüt sahibi olmak, işler tecrübe ile olur. İlim anlamakla, anlamak zeka ile, fetanet-basiretle, düşünce-rey ile, görüşle, görüş-fikirle, muvaffakiyet-azimkârlıkla, azimkârlık tecrübe ile, fazilet-güçlüklerle, sevap meşakkat ile olur. Kendini beğenmek-helak olmak, riyakârlık-şirk koşmak, cehalet-ölüm, tembellik-ziyandır. Şehvetler afet, lezzetler ifsattır. Akıllı kimse, günahlarını tövbe ile örtendir. Cömert, kötülük yapana iyilikle karşılık verendir. İlim, güzel bir miras, umumi bir nimettir. İnsaf, ihtilafı giderir, ülfeti getirir. Adalet, imanın başıdır, ihsanın birleştiği noktadır ve imanın en yüksek mertebesidir. Alim, sözü, işine uygun olandır. Alim ilme doymaz. Takva sahibi kimse, nefsi nezi, ahlakı yüce olandır. Zühüt sahibi olmak, takva sahibi olan kişilerin ziynetidir, gece ibadeti yapanların tabiatıdır. Takva sahibi olmak ise, dinin meyvesi, yekinen inanmanın alametidir. Hikmet. Akılların bahçesi, ermişlerin mesiresidir, gezinti yeridir. Akıllı. Şehvetten uzaklaşan, ahireti dünya ile değişmeyendir akıllı, yalnız ihtiyacı kadar ve haksetle konuşur, sadece ahiretinin ıslahı için çalışır. Akıllı, günahlardan sakınır, ayıplardan uzak durur. Cömertlik günahları siler, kalbilere sevgi eker. Cahil, dayakla uslanmaz, nasihatlerden payını almaz. İlim, insanı akla götürür, kim ilim öğrenirse akıllanır, ilim. Nefsi, ruhu ihya eder, diriltir. Akla aydınlatır, cehaleti öldürür. Zulüm, ayakların kaymasına, nimetin zevaline, milletlerin helakine sebep olur. Allahü Teala'dan başka her şeyden uzaklaşmak, ermişlerin ibadetidir. Müminin gerçek sevgisi, buzu, bir şeyi alması, yapması ve terki Allah için olur. Kamil mümin gizli şükür eder, belaya karşı sabır eder, ümit halindeyken bile korkar. Güzellik sevap güzelliğidir, elbise güzelliği değil. Akıllı kimse, Rabbine ibadetle, nefsin arzusuna karşı gelendir. Cahil kimse, masiyet günah. işleyerek nefsin arzusuna uyandır. 6 Ağustos 2020 Türkiye Gazetesi, Bizim Sayfa, Vehbi Tülek.